Deprem psikolojisinden nasıl kurtulabiliriz?
Şimdi malum deprem oldu. Çok büyük depremlerdi. İki tane büyük deprem geçirdik ve artçıları hala da devam ediyor. Şu anda insanlar malum psikolojik bir sarsıntı içindeler. Yani hiçbir şey yokken acaba sarılıyorum. Hatta geçen Allah ona da rahmet eylesin 15 yaşındaki bir genç balkondan atlamıştı. Yani deprem oluyor sanıp balkondan atlamıştı. Muhakkak ki bunları bir uzman kontrolünde olması daha güzeldir. Yani bir uzman psikiyatri, psikoloğa görmesi güzeldir. Dini terim olarak evvela süreci anlamlandıracağız. Yani dini literatür olarak konuşursak bu işi süreci anlamlandıracağız. Yani nasıl bundan sonra olacak mı? Uzmanlar ne diyor? Bu konuya bakmamız lazım. Eğer ki uzmanlar diyorsa ki daha büyük olmaz, bitti, bu kadardır. Çünkü sonuçta bu da bir ilimdir. Yani onu bilmeleri de bir ilimdir. Sonuçta Maraş'ta bekliyorlardı adamlar. Buna bakacağız evvela. Yani süreçte ne olacak? Önümüzde ne olacak? İkincisi binamız. Bir riskli midir, değil midir? Ağır hasarlı mı, orta hasarlı mı? Ağır hasarlıysa uzak durmamız lazımdır. Çok eski ise dikkat etmemiz lazımdır. Bu gibi şey. Üçüncüsü artık o psikolojiden tam çıkmamız için bir videoları izlemeye başlayacağız artık. Çünkü her izlenen video bilinçaltına yerleşiyor. O yıkılma videoları. Sen onları izledikçe bilinçaltında acaba ben de mi ezileceğim, ben de mi şöyle olacağım? Bu defa akşam uyurken rüyana girecek. Akşam uyurken aklına gelecek. Evvela bunlardan bir vazgeçeceğiz. Yani o videolardan uzak duracağız. O yıkıntı videoları, deprem altında kalma videoları. O videolardan uzak duracağız ki biraz kendimize toparlayabilelim. En önemlisi dediğimiz gibi videolardan, haberlerden sonra yani o riskli binalardan uzak duracağız. Bunları söyledik zaten. Ve en önemlisi Allah'a sığınacağız. Bu çok önemlidir. Artık kişi kendine çeki düzen verecek. Çünkü Allah-u Teala ayet-i kerimede "Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub." Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Bu korkuyu alan da kalptir. Kalp korkar, kalp ürker, böyle sallanır, titrer. O yüzden Allah'a zikirle bu kalbi yoğuracağız ki Allah Celle Celaluhu o korkuyu içimizden alsın. Çünkü korkuyu veren de Allah'tır. Ayet-i kerime "Lenebluvennekum bi şey'in minel havf." Biz sizi bazen korkuyla imtihan ederiz diyor Allah Celle Celaluhu. O yüzden korkuyun veren Allah, alan Allah olduğu için, faili Allah olduğu için zikirle, namazla, oruçla, tövbeyle bunlara sarılacağız ki kalbimiz huzur bulsun. Kalp huzur buldukça bu psikoloji yavaş yavaş inşallah bizden çıkacaktır. Rabbul Alemin cümlemizi bu ve bu gibi felaketlerden muhafaza eylesin.